Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bora. Nonolive canlı yayında Kobra takibi oynuyoruz. Oyunumuzun amacı nedir? Oyunumuzun amacı tüm silahları kullanabiliyoruz. Sadece araçlarda yalnız. İlk alan geldikten sonra şu anda alan geliyor. İlk alan gelip bitti. İkinci alan başladığında oyunumuz başlayacak. Sadece araçlarda bütün silahları kullanabilirler takımlar. Oyunumuzun amacı bu. Kobra takibi, yani herkes birbirini araçlarla takip ederek sıkmaya başlayacak. Bakalım 2 numara nerede şu an? Evet, araçlarını alacaklar. 3 numaralara bakıyoruz. 3 numaralarda araçlarında güzel. 5 numara, 5 numara ne yapıyorsunuz? 5 numara şu an böyle bir yukarı aşağı derken onlar da araçlarında. 6 numaraya bakıyoruz. 6 numara da araçlarda bir şeyler yapıyorlar. Yalnız araçları bir tık sıkıntı yaşamış gibi gibi. Diğer takımlar geldi. 3 numara oraya bir baskın yaptı. Oo, birisi düştü. Öteki de düşecek. <laughs> Aracı kullanman lazım Ozan. Ozan, aracı kullanman lazımdı. Araçlar geldi buraya doğru. Bir saniye, oraya bakmam lazım. 4, 1 numara, 3 numara, 6 numaradan Alfa sadece tek başına. Sen burada ne yapıyorsun? Takım arkadaşları da gelecek. 1 numaranın takım arkadaşları araçla şu an ileriye doğru gittiler. 6 numaradan Okan geldi. Alfa Thor'un aracına binecek. 3 numaralar yerde, araçları yanıyor yalnız. Bayağı bir tık sıkıntı yaşayacaklar. Muzo Sinan'ı araçla ezmiş. Orada <laughs> 6 numara sen ne yapıyorsun? Takım arkadaşlarım burada. Çok uzak kalmışlar. Alfa Thor onlar da Arda'yı yakalayabilecek mi? Bakalım hemen 6 numaraya şöyle. Sinan düşmüş. Zaten araç ezmişti. Daha adam önünde koşuyor, vursana. Oha, vuramadı. Alfa Thor'un da canı hiç yok. Oha oha, yumruklayabilirsin. Yumruklayabilirsin Arda yumruklayabilirsin. Tavalayabilirsin. Hadi be, giremedi. Oy, o da düştü. O da düştü. İçeriye girdiler. Bak. Atom 20K tepsi atmış.
3 numara tek başına araç arıyor herhalde. <clears throat> 2 numaralar nerede? Burada da bir kargaşa var. 6 numaraya doğru ilerliyorlar bunlar da. 1 numaralar üstten çıktı. Muzo tek kaldı. Araçla onu da ezdiler. Lester hoş geldin. AKM Gol Seco'yu düşürmüş. Bir numaranın peşine düştüler bunlar. Şöyle bakalım yakınlarda kimler var? 5 numara var burada. 5 numarada bir takip daha gerçekleştiriyor. Burada kim var? Burada kimse yok. Yalnız yakında kimse var mı? Yok, onları da bitirmişler. Burada bir takip daha devam ediyor. Bulabildiler mi? Bulamadılar galiba onu. Red Zone. Red Zone hepsini öldürebilir mi? Oo, çok yakındı. 5 numara oraya doğru yaklaştı. Oo. 5 numarayla 2 numara şu anda. 5 numaralar döndü. Bir araç yanıyor sanki. 2 numaranın aracı yanıyordu derken araçlarını komple bitirdiler. 4 kişiyi orada harcadılar. 2 takım kaldı sadece. 2 takım. Muzo kalmış tek başına, ne yapıyorsun Muzo? Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Muzo 4 kişiye karşı ne yapacak? Evet, Muzo 4 kişiye karşı ne yapacaksın Muzo? Bakalım. Burada bayağı hasar. Red Zone geldi. Oo. Hop, bir tane daha. O da olma. Oo, yakındı. Bir tane daha, o da çok yakındı. <laughs> Ardacığım teşekkürler. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi kaldırmıyor beni, böyle bir cimrilik görmedim diyor. Kim kaldırmıyor? Muzo ateş ettin ve bittin galiba. O bir çarpışma olacaktı. <laughs> Evet, Kobra takibi devam ediyor. Okan mı orada kaçmak zorundaydı ya. Odalar devam ediyor arkadaşlar. Bu oyundan sonra Drop Kim'de oyununu oynuyoruz. Ve bir molotof geldi oraya. Oy. Hem silah hem araba çarpması kötü oldu be. Birinci AKM God, BSG, İkoca Yıldız ve Minik oldu arkadaşlar. Evet, YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi bir sonraki oyunumuz Drop Kim'de? Ona geçeceğiz.